Dostlar, duvarı ördük. Çok yorgunum. Hani sesimden de belli oluyor. Biraz sonra iftar vakti gelecek. İftarda e, ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Biz burada üç müzmin bekar olarak ben, Turabi ve Tusul Duman günlük yemek yapıyoruz. Malzemelerimizi ortaklaşa alıyoruz. Ortaya bir şeyler kuruyoruz. Bugün aşçımız Tusul öyle bir yemek yapıyor ki size bu videoda bir de duvarın yanında yemek tarifi vereyim. Kaynatmak için harika bir çorba tarifimiz var. Çorbanın içinde bir ben yokum. Buna biz aynı zamanda ilaç diyoruz, ilaç. Kış gecelerinin ilacı ama maalesef artık yaza doğru geçerken bir de iftarlık yapacaktık. Geçenlerde ben bu yemeğin içeriğini sormadan önce aynısından içmiştim. dört tabak içmiştim. On, onun yerine antibiyotik kullanmaya hiç gerek yok. Bu çorba fazlasıyla yetiyor. Tusulum, seni şöyle bir sandalyeye alayım. Bu yemeğimizin tarifini alacağız. Bugünkü yemeğimiz ne?
Hocam mercimek çorbası. Önce mercimeği soğuk suyla tertemiz yıkarsın hocam. Ondan sonra patatesi doğrarsın. Ondan sonra bir tane de büyük soğanı doğrarsın içine hocam.
Evet. Bakayım şöyle. İçinde bu e, böyle cisimcikler.
Patates ve soğan. Karabiber, kimyon, pul biber.
Onu ne zaman koyacağız?
Onu sarımsak falan biraz bir, şöyle bir saat piştikten sonra hocam iyice dağılması lazım. Mercimek dağılana kadar kaynayacak.
E sen o zaman bu mercimek çorbasında bu rondo mu ronda mı bir şey var ya, mikser kullanmıyoruz.
Yok, kullanmıyorum mikser.
O
Kendi dağılacak kaynayarak.
kaç saat kaynıyor, kaç yüz derece, kaç bin derece artık. Bakın arkadaşlar, görüntünün güzelliğine bakın. Doğada yaşam olsa, şey, doğada yaşam bu olsa gerek. Altındaki ateş maşallah artık bir şekilde düdüklü tencere gibi kaynıyor. E be, peki bu sıcaklıkta yüksek derecede kaynaya kaynaya su biter.
Eriyecek. Su bitmez hocam. Su ilave edeceğim.
He, anladım.
Sıcak su ilave edeceğim. Kettle'da suyum hazır.
Anladım. Arkadaşlar gerçekten bu yemek pişince nasıl görünecek merak ediyorum. Böyle Master Chef modunda ultra lüks gibi gözüken yemeklerin yanında şu yemek sizce nasıl olacak arkadaşlar, bir bakalım.
Yapacağız.
Ee, dostlar, kazan başında aşçı başı Tusul Duman çok yetenekli maşallah. Bir elinde on marifet. Şimdi içine sarımsak mı atacağız? Tüm tüm mü atacağız, ezip mi?
Tüm tüm atmayacağım. Ezeceğim en sona.
Ezip.
İndirmeden beş dakika önce macun gibi olacak.
He, incir in, şey indirmeden beş dakika önce suyun içine.
Evet.
Kaynayan, anladım. Ben şimdi niye atmıyoruz?
Şimdi attım mı tadı olmaz hocam. Kelle paça gibi olur öyle yaptın mı?
Ha, in, hani beş dakika kala mı?
E, aynen.
Anladım. Gelin de bakın arkadaşlar. Mercimek çorbası nasıl yapılır? Evet dostlar, kaynama devam ediyor. Ne atıyoruz şu an?
Kimyon.
Kimyon. Ölçüsü göz kararı mı?
Göz kararı hocam.
Bir ponça. Evet, ölçümüz de belli kapakla. O ne? Karabiber.
Karabiber.
Of. Serdar Ortaç'ın Karabiber şarkısı gibi. Allah. Aynen var ya, Asterix Obelix'in şu iksiri var ya, iksiri gibi oldu şimdi.
Hmm.
Biraz önce pul biber.
Pul biber hocam.
O bir, maşallah. Elini korkak alıştırmıyor. Biraz sonra bombayı icat edeceğiz. Yani kulaklarımızdan burnumuzdan duman gelecek. Salça niye koymadık biz buna?
Salça koyacağım hocam.
Koyacağız değil mi?
Evet.
Evet. İçinde şu an en başta su olmakla birlikte mercimek, soğan, patates, sarımsak biraz sonra ezilecek, macun gibi olacak. Karabiber, pul biber, bir de kimyon.
Tuzunu attık mı bilmiyorum ama ka- karıştırma olayını bana verdiler. Ancak ancak hocam sen o işe yararsın dediler. Sen bunu karıştır yavaş yavaş fokur fokur kaynasın, dibi tutmasın diye. Kara kazan dedikleri olay bu. Bana söylemişlerdi hocam sana bir öyle bir iftarlık yapalım ki böyle ilaç niyetine çok iyi gelir diye. Ben de bakayım bütün yorgunluğumu alacak bir çorba olacak mı? Dostlar şimdi asıl iksir, e, tarif, gizli tarif içeride yaptı getirdi söylemedi.
Sosunu
İçinde gösterim söylemek de istemiyor. Evet. Şöyle göster göstere dök de dostlarımız bu işi belki yapmak isteyecek. İçine oranını söylemeden salça mı var onun içinde?
salça, yağ,
Salça, evet, karış. Evet.
sarımsak, tuz.
Yağ ayçiçek yağı mı yoksa zeytinyağı mı?
Ayçiçek yağı hocam. Zeytinyağımız bitti.
Zeytinyağı bitti. Yoksa normalde zeytinyağı kullanıyor musun?
Evet, kullanıyor.
Çok iyi. Arkadaşlar mercimek kendini salmaya başladı. Patates, mercimek, uf. Kelle paça gibi gözüküyor.
Çok güzel olacak hocam.
Evet. Arkadaşlar bu yemeği bekleyen sadece ben, Tusul ve Turabi değil. Bakın iki tane de yaramaz var, yaramaz. Bak afet, terbiyesizliğe gerek yok. Onlar da misafir, sen de öyle havalara girmeye gerek yok. Evet, şimdi bu daha ne kadar kaynayacak mesela?
Bu bir saat kaynar hocam.
Daha bir saat kaynar. E, bunun başlayalı iki saat oldu.
Evet, tam tam dağılacak hocam.
Üç saat arkadaşlar. Düdüklü de olsa belki kolaydır da normalde tüpte olsa bir tüp bitirir ya. Şuraya bak, of. Harika gözüküyor. Kelle paça edasında mercimek çorbası. İçindeki sarımsakla vallahi antioksidan, ondan sonra antibiyotik. Yani içinde ne varsa A, B, C, D, E, F, Z vitaminine kadar hepsi var. Hayır. Hayır. Spa. Onlar daha küçük. Güçlüler dünyası arkadaşlar. Neyse biz gelelim çorbamıza. Artık bundan sonraki süreçte yavaş yavaş dibi tutmasın diye karıştıracağım. Ardından tabaklara servis olana kadar bir ara verelim. Basa basa geldi. Deli gelmeden yeli gelir derler ya. Geldiler. Evet Mücahit kardeşim hoş geldin. Bize erzak getirdi. İftarlık artık bundan sonra beslenmemizi yapacağımız patates, karnabahar, biber, sarımsak. Evet, kendini gizleyen bir kardeşimiz de yüzünü çekmiyoruz, izin vermiyor. Evet, malzemeler de burada. Ürün yerleşim yok. Hadi hep birlikte çorbaya geri dönüyoruz.
Arkadaşlar tamamen doğal ortamda fayans yok, lambiri yok, parke yok. Uf, ateş biraz beni yakıyor.
Kalksana lan, dökün dökün. Tabak tabak aldım.
Evet.
Sen ne içtin burada?
Ne yaptın?
Vallahi beni çekme. Buranın çok bozuk.
Niye? Niye bozuk?
Sabah üç bin sekize koyun sattım. beş bin alamıyorum şimdi.
Evet. <laughs> Şeyde,
İyi ticaret nasıl? Ben de öğren işte.
şey Mücahit satmıyor mu?
Yok. Sabah gittim, mücadele sattım işte dün akşamdan üç bin sekize. Şimdi koyun almaya gittim. Adam beş buçuk diyor aynı koyuna.
Aynı koyuna. Vay, kâr etmeye başladılar arkadaşlar.
Ticaretini, ticaretimi çok güzel yapıyorum ya.
Evet. Dostlar, şimdi birazdan ezan okunur, top patlar. Müzmin bekarlar olarak ben, Halil Hoca, Tusul Duman ve Turabi Karadağ.
Karada mı?
Ne diyeyim?
Abi.
Turabi kardeşimiz yapmış olduğu ticaretten dolayı canı çok sıkkın. O zaman ne diyelim arkadaşlar? Herkese hayırlı iftarlar dileyip videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve hepsinden önemlisi o güzel yorumları yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.